Köpek tasmayı koparır.
Abi fıs fıs.
Bak.
Ya bana itaat edeceksin. Bana itaat edeceksin. Bana.
Hadi vur vur.
Bana.
Oğlum sen hayırdır ya? He?
Bırakın lan beni ibneler!
Hepinize merhaba, yine sizlerleyim. Bu arada tribünler tıklım tıklım, tribünleri çek. Her katta bir seyircimiz var arkadaşlar. Çığlık reisim yanımda, oğlum yanımda. Deniz sürekli Arthur'la bizi korkutuyor, ürkütüyor, bir şeyler yapıyor.
Çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Şimdi ben de Çığlık Reis'i, Deniz'i korkutacağım. Tabii ki biliyorsunuz Çığlık Reis'i yani Deniz gözü alamaz direkt karşısına geçmiyor. O yüzden ağızlık taktım ama ben ne yapacağım biliyor musun? Onun o yere göğe sığdıramadığı Arthur'u var ya, onu ağızlıksız daldıracağım kendime. Ağızlıksız.
O cesaret.
Ne, o cesaret var bende birader, var mı sende?
Ben de o cesaret yok.
Salacaksın üstüme bak, salacaksın.
Tamam.
Bütün mesuliyeti de kabul ediyorum.
Tamam.
Tutarsa tutsun. Ama boğarsam köpeğini korkudan.
Bak seni. Ne?
Köpeğini korkudan boğar.
Ağızlıklı abi, sana bir şey yapacak. Boğma yok.
Ağızlık mı ağızlık olmayacak. İstemiyorum ağızlık.
Tamam. Yemin ediyorum tamam.
Ağızlık mı?
Ben razıyım.
Ağızlık mı ağızlık iste.
Ağızlıksız saldıracağım sana.
Ağızlıksız saldıracaksın.
Sen o köpeği boğ.
Boğacağım ama.
Tamam.
Yani kıyamam da yani, öldürme. <laughs> Öldürmem de yine de şey yaparım.
Ama boynunu kırma.
<laughs> Arkadaşlar büyük bir şey attım ortaya. <laughs> Bilmiyorum bakalım ne olur. Ee, sen ağızlıksız Simba'yı tanımaz mısın?
Ha. Yok dalamam. Tehlikeli baksana.
Saldır!
Yapma. Çoluğun çocuğun ayağı çorabı olam. Valla yapma. Uş. Sıçtın ağzıma Mahmut.
Adalet mi bu ya? Benim köpeğim küçük ama. <laughs> Benim köpeğim küçük. Gel Simba gel. Gel babam. Gel babam. Bana gel, bana gel. Gel bana al işte ya. Ama bu <laughs> yapma, hayır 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 bırak.
Bu, bu, bu mu senin köpeğin?
<laughs> Gel baba.
Oğlum sen babazan mı olacaksın büyüyünce?
Gel.
Arthur'la aynısını istiyorum.
Gel baba. <laughs> Dur.
Lan!
Tamam tamam babam tamam. Gel babam gel. Gel.
Gel. Şimdi Simba ağzı kapalı olduğu için gücüyle yapmak zorundaydı ama herhalde gücü yetmedi mi birader? Ama benim oğlum yine mücadele etti değil mi?
Ama ağızlık olmasa Arthur'dan fazla yara verir.
Aa.
<laughs>
<laughs> İşte burada da tabii bir şeyi de görmüş oluyoruz. Neyi görmüş oluyoruz?
Mesela sen saldır demediğin sürece de saldırmıyor.
Ağzın saldırmıyor, saldırmıyor.
Bak vuruyorum sana, hiçbir şey yok. Tak sen tut diyene kadar bak.
Hayır, hayır oğlum, hayır oğlum, hayır oğlum, hayır, hayır, hayır. Hayır Simba. Simba hayır, Simba hayır, Simba hayır.
Gördün mü? Bir de komut ver bakalım.
Tamam. Tamam. Benim köpeğim küçüktü, ondan faydalandı ama eminim ki yok, karışmaz daha, karışmaz.
Dur şöyle Karışmaz mı?
Karışmaz, karışmaz. Yiyor mu lan köpeğini, salabilecek misin üstüme?
Salarım ağızlıkla.
Boğarsan karışmam bak.
Ağızlıkla saldığımda boğma yok. Ama diyorsan ben kendime güveniyorum. Ağızlıksız Arthur'u salacağım, boğarsan da canın sağ olsun.
Yok artık.
O derece.
Peki o beni boğarsa?
Bak Arthur, Engin abine ne yapacaksın?
<laughs> Hayır bir dakika, bir dakika.
Tamam.
<laughs> Ne yapacaksın?
Arkadaşlar sabahtan beri bana yapılanların hepsini gördü. Hepsini.
Evet, bir de o var. Hepsini gördü.
Şimdi dışarı çıkardığım gibi Arthur'a kimse yaklaşamayacak.
<laughs> Gel bakalım. Evet dostlar, Arthur'u getirelim. Ağızlıksız. Ben yerim Arthur'u, inanıyorum.
Dur ağzını çıkaracağım, dur.
Tamam Simba, tamam.
Bu arada arkadaşlar çift ağızlıkla şey yapıyoruz hani önlemimizi almak için.
Evet.
Hani biri çıkarsa biriyle tutmaz.
Ben düşün, bu arkadaş çiftiyle yaparken ben hiç ağızlıksız yapacağım. Hadi lan hadi.
Tamam geliyor.
<laughs> Ben ortaya bir yemi attım ama sanki vazgeçecek gibiyim. <laughs>
Vallahi görünen köy kılavuz istemez. Evlat burada.
Lan oğlum evladının da senin de şimdi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha, bu mu? Bu mu? Ya git.
Arthur, Arthur.
Ya git lan. Oğlum tasma masma koparıyor bu, dur. Ve gel buraya.
Kopmaz kopmaz.
Daha önlemimi almadım. Kendim böyle bir iyice sağlam.
Hayır ya.
Hayır.
Böyle ha.
Kendim böyle bir sağlam yapacağım. Göğüs attığı zaman böyle benden.
Ne
Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
yapıyorsun? Arthur, Arthur. Aferin lan. Alıyorum.
Hayır hayır hayır. Bir dur bir dur. Bir dur, hazır değilim.
Aslan oğlum benim.
<laughs> Ona ona satlıyor lan.
Bekle. Biliyorsun senin videonda canlı canlı üç tane tasma kopardı. Bir incir altında.
Var ya, mikrofon kalbime yakın. Kalp sesimi alıyorum. Dur iyice yaklaştırayım.
Oo geliyor.
Onunu nasıl atıyor kalbim lan?
Eğer güveniyorsan ağızlıklı salayım.
Güveniyorum ya.
Peki Allah korusun çok zor bir durumda seni kilitledi diyelim.
Heh.
Nasıl açacağım?
Nasıl açacaksın?
Demir var mı burada?
Evet, güzel soru. Burada <laughs> e, beni kitlemek Engin abi seni kitlerse nasıl açayım diyor. Ben istiyorum ya, dalsın bana ya. Ağızlıksız anasını satayım. Ben, benim adım Deniz değil birader. Benim adım Engin, Engin.
Ya beni sinirlendirme lan.
Benim adım Engin değil.
Allah Arthur. Arthur, Arthur kaçıyor. Arthur.
Kes lan sen de. Kes lan sen de.
Dur dur.
Kamera gel böyle.
Ses. Hayır hayır sen gaz verme. Sen gaz verme.
Bak gaz vermeyeyim tutayım Allah korusun bir şey olursa.
Hah. Bana itaat edeceksin. Bana itaat edeceksin. Hayır. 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 Bana itaat edeceksin. Saygı duyacaksın. Sessiz ol. Sessiz ol. Gaz verme oradan. Ses, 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 ses.
<laughs> Ağzını açıyor.
Bak bak böyle yapıyor. Kendini tutamıyor var ya. Köpeğin fıs çıkmasın, fıs çıkmasın diye böyle yapıyor. Uğur Uğur böyle yapıyor. Ses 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 ses. <laughs> Çekil bir daha köpeğin yanından. Çekil, gaz ver o köpeğe.
Tasma koparsa? Ha geliyor valla.
Ha. Şşş.
Bu mesafe yaylanıyor ya.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sus. Dur. İtaat et bana. Bana itaat. Bak gelme bak.
Yanmıyor.
Bak bak böyle yapıyor.
Abi Allah aşkına.
Bak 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 bak.
Abi yemin ediyorum sana. Abi koparsa tutayım diye yemin ediyorum sana.
Koparsa atlarım buraya. <laughs>
Nereye atlayacaksın lan sen? Abi kaçıyor kaçıyor. Adına vur ama.
Üç.
Abi tasma kopar bak.
Lan oğlum onun da bana itaat et. Bana itaat edecek. Lan lan.
Köpek tasmayı koparır.
Abi fıs fıs.
Bak.
Ya bana itaat edeceksin. Bana itaat edeceksin. Bana.
Hadi vur vur.
Bana. Tut.
Hadi koş.
Öyle. Ah, al nefesim gitti, öleceğim. Ha. Hacı nefesim gitti. Nefesim gitti daha da mücadele edemem, düşeceğim. Yeter, nefesim gitti. Daha mücadeleye bağla.
Ben dedim ki koparır.
Abi var mısın?
Abi sen manyak mısın ya? Tasmasız atlıyorsun onun önüne.
Şuraya bak. İyi misin abi?
Burayı da delmiş.
İyi, sen iyi tuttun yani. Vallahi kolunu bacağını kapmadı. İyi misin abi?
Engin abi şeyin var mı?
Nefesim gitti.
Oo, elini tutmuş.
Hadi ya.
Kan var, fazla göstermedi. Baksana. Ama ben dedim abi tasmayı koparacak. Isırdım bacağını.
Isırdı şurayı.
Allah. Gidelim mi doktor?
Ama beni tanıyor. Fazla.
Eğer sen değil başkası olsaydı abi ben bir şey söyleyeyim. Alamazdım.
Arthur bana dokunmadı arkadaşlar. Yok.
Bu dokunmamış halde.
Dokunmamış hali. Dokunmadı abi. Ki
Ama bir şey söyleyeyim. Sende harbi güç varmış abi. O canecorso'yu alıp nasıl ters çevirdin öyle?
güç değil. Güç değil, göt korkusu. <laughs> Göt korkusu adamı neler yaptırır sen biliyor musun birader?
Arkadaşlar ben düşünemiyorum. Üzerime bir canecorso saldıracak. Ve bu kadar cesaretli olacağım. Engin abi de ne çığlık duydum ne bir şey. Sadece Deniz tut tutamıyorum artık dedi.
Abi adam köpekler peşinde gülüyor.
Yoruldu.
Öyle bir adam. Sen ne anlatıyorsun?
Yani Engin abi hepiniz tanıyorsunuz yani. Psikopat köpeği bile saldırırken adam gülen bir adam. Ama Arthur'un saldırdığı an ben o tasmanın kopacağını tahmin ediyordum. Engin abi yok dedi, bu sefer koparmaz, tanıyor beni. Koptu. Zaten bir an benim şey gözüme perde indi. Tamam dedim, Engin abi öldü. Engin abi helal olsun, deli gücü ya bir kanı alıp o şekilde tutup paniklemeden, paniklemeden Deniz çabuk tut artık gücüm yetmiyor.
Değil birader. Arthur sarmadı bana. Arthur sarmadı bana arkadaşlar.
Üstüne oturdu.
İşin ciddiyetini söyleyeyim. Ee, Arthur gerçekten sarmadı bana. Sadece onu rahatsızlık verdiğim için beni korkuttu. Ki gerçekten sarmış olsaydı ilk hamlede, ilk hamlede kilitlerdi beni.
Yemin ediyorum evet, o saldırma havlaması havlaması
Videomuz böyle arkadaşlar.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız böyle daha şiddetli içerik.
Neye böyle video gelse her dakika köpeği mi saldırttırıyor?
Ay çekelim abi, güzel oluyor.
Ya hadi bırak.
Zevkli.
Tamam sana saldırttırayım birader.
Ağızlıksız mı?
Ağızlıksız çığlık reis var mısın?
Dur bakalım takipçilerim derse tamam. Bir yorum söyle eğer o kadar ya da beğeni.
Ağızlıksız ama.
Girip bakacağım yorumlara. Çok varsa bu sefer Engin abi öcünü alacak benden.
Yok ben ağızlıksız daldım. Sen de çığlığa, seninki altmış kilo, benimki anasını satayım yirmi kilo. Evet dostlar, videomuzu beğenip yorum yaparsanız. Ha, bu tür şeyleri lütfen kontrolsüz ortamlarda birbirinize, arkadaşlarınıza denemeyin. Bizim köpeklerimiz full eğitimli. Hepimiz köpeklerimize güveniyoruz. Ayrıyeten ne kadar olsa ki hepimizin köpeği birbirimizi tanıyor. Bizim köpeklerimiz komutlu olduğu için biz mesela birbirimize kışkırtma videolarında tut dediğimiz zaman köpeklerimiz e, tutuyor. Ama biz dur dediğimiz zaman köpeklerimiz durabiliyor. Mesela şu an Arthur'a dur da beni sevsin. <coughs> Bakın şimdi o kadar boğuştum. Arthur dur sevecek de.
Hayır oğlum gel.
Hayır açma. Açma.
Gel yanına gelsin sesi hadi. Aferin hadi.
Yavaş yavaş Arthur yavaş.
Aferin oğlum.
Evet.
Al Engin abi sen tut.
Heh. Evet arkadaşlar.
beş dakika önceki saldırma.
Yavaş. Gördüğünüz gibi. Heh.
Saldıran köpek şu an Engin abinin elinde.
Heh.
Çok rahatlıkla da geziyor yani.
Bekle bekle.
Hadi gel oğlum.
Bekle paşam gel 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 tamam.
Aferin oğlum.
Arkadaşlar bizim köpeklerimiz eğitimli. Sakın kontrolsüz, bilinçsiz arkadaşlarınıza, ailenize, eşinize, dostunuza yapmayın. Biz bunu yapıyorsak köpeklerimizin eğitimine güveniyoruz. <clears throat> Kendi bilgimize güveniyoruz.
Ama sendeki cesaret abi öyle ağızlıksız kimse yapamaz.
Heh.
Zaten ağızlıksız sakın denemeyin yani.
Durum bu. Herkesten rica ediyoruz. Köpekler kesinlikle ağızlıksız dolaştırmayın arkadaşlar. Yazık oluyor sonra. Allah'a emanet olun.
Bu arada tasma sponsoru arıyorum abi ya da benim...
Denize tasma sponsoru arıyoruz.
Allah aşkına tasma dayanmıyor. Hani şöyle söyleyeyim, herkesin söz verdiği şu tasmayı al, yırtılmaz patlamaz dediği tasma kesinlikle patlıyor.
Denize kopmayacak tasma arıyoruz. Hadi bakayım tasmacılar.